Selamlar, kanala hoş geldiniz. Bugün son zamanlarda forumlarda tekrar gündeme gelen ve zamanında benim de videosunu yaptığım Amado'nun hain olması hakkında uzun bir şekilde konuşacağım ve önemli teorilerden bahsedeceğim. Ve bu videoda bahsedeceğim teori bu son zamanlarda karşılaştığım en iyi teorilerden birisi ve bunun üzerinde biraz araştırma yaptım ve bu teoriyi bulmam bayağı bir sürdü. Daha çok bu tarz Boruto teori videoları için videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Ayrıca videoyu izleyenlerin sadece yüzde on dördü abone oluyor. O yüzden iki saniyenizi ayırıp kanala abone olursanız çok mutlu olurum. Ve altı bin abone için de hepinize cidden teşekkürler. Pek fazla uzatmadan videoya geçelim. Öncelikle bu konu hakkında yaklaşık iki yıl önce bir video yapmıştım. Fakat YouTube'daki ilk videolarımdan olduğu için gayet acemice bir videoydu. Ayrıca o videoda bahsettiğim teoriden daha ayrıntılı bir şekilde Amado'yu inceleyip ve Shibai'yi inceleyip teorilerden bahsedeceğim bu videoda. Şimdi ilk olarak Amado'nun pek de iyi bir karakter olmadığını hepimiz biliyoruzdur ve hemfikirizdir bence. Köye gelmeden önce yaptığı icraatleri düşünürsek Jigen'i yenebilecek kadar güçlü bir cyborg oluşturması, Eida ve Daemon'u Shibai'nin D N A'sını kullanarak oluşturması, karmayı taşıyabilecek bir çocuk ararken gözünü kapatmadan yüzlerce çocuğu katletmesi gibi örnekler Amado'nun çok da tekin bir karakter olmadığını ve nasıl potansiyel bir kötü olduğunu bizlere fazlasıyla gösteriyor bence. Ayrıca Naruto ve Boruto evrenindeki karakterlerin isimlerinin her zaman isimlerden biraz daha fazlası olduğu belli bir şey. Yani genellikle karakterlerin kişiliği, görünümü veya nihai kaderi hakkında bazı gizli anlamlar taşırlar. Bazılarında özellikle Otsutsuki örneğinde Japon hikayelerindeki karakterlere fazlasıyla göndermeler yapıldı. Bu hikayelere ve Japon mitolojisine atıfta bulunan bazı karakterler şunlar. Kaguya, bambu kesicinin hikayesi olarak da bilinen parlayan bir bambu bitkisinin sapının içinde bebekken keşfedilen aydan gelen Prenses Kaguya'nın hikayesini anlatan eski bir halk masalı. Momoshiki, Kinshiki, Urashiki ve Ishiki'nin tümü isimleri Taro içeren halk kahramanlarına yapılan göndermelerdir. Bunlar Momotaro, Kintaro, Urashimataro ve, ve Issun Kataro. Gördüğünüz gibi bu karakterlerin hepsi Boruto serisindeki Otsutsuki'lerin isimleriyle bağdaşmış isimler. Ve ayrıca tüy manto anlamına gelen Hagoromo ismi, Prenses Kaguya'ya aya döndüğünde giymesi için bir Hagoromo verildiği bambu kesicinin hikayesine de bir göndermedir. Otsutsukiler dışında Japon mitolojisine dair Jiraiya, Orochimaru ve Tsunade gibi daha pek çok referans var seride. Ve hepsi Japon halk masallarındaki karakterler. Ayrıca her bir referansı listelemek çok uzun zaman alır ve bu videonun konusu bu değil. Gördüğünüz gibi Kishimoto serideki isimler için çoğu zaman Japon mitolojisinden fikirler almış ve bu eğilimi Boruto serisinde de devam ettirmiş gibi görünüyor. Konuya Shibai ile devam edeceğim ve videonun ilerleyen kısımlarında genel bir toparlama yapacağım. Shibai ismini incelediğimizde ise oyun, drama, oyunculuk anlamına gelen çok yaygın bir Japonca kelime olduğunu görüyoruz. Aynı zamanda rol yapmak, aldatmak veya sahte gösteri yapmak anlamında da kullanılıyor. Bu anlama göre de iki olasılık düşünebiliriz.
İlki Shibai'nin her şeye gücü yeten yeteneğini, yani mutlak kudret gücünü, onu sürekli olarak kandıran ve insanların anılarını değiştirerek ve yeni gerçeklikler yaratarak yanlış gösteri yapan biri haline getirdiğini söyleyebiliriz. Diğeri ise Shibai'nin daha aktif anlamda başka biri gibi rol yaptığı ve insanları kandırmaya çalıştığı anlamına da gelebilir. Bir aldatma ustası gibi düşünebiliriz Shibai'yi. Shibai ve Amado'nun arasındaki ilişkiyi açıklamam için de size şöyle Japon kültüründeki bazı hikayeleri kısaca anlatmam gerekiyor. Aslında ana hikayenin adı tüm Japon kültüründe aynı ve ismi Shibaemon Danuki efsanesi. Fakat farklı eyaletlere göre farklı anlatılıyor bu hikaye. Hyogo vilayetinde anlatılan efsaneye göre Shibaemon insan kılığına girerek ve ağaç yapraklarını altın gibi gösterip satarak yaramazlık yaptı. Ama aynı zamanda onlara rehberlik ederek iyi işler de yaptı. Aynı hikayede Shibaemon karısı Omasu'yu kaybettikten sonra acı çeker. Hikayenin sonunda kimliği açığa çıkar ve bir bekçi köpeği tarafından öldürülür. Tokushima vilayetinde ise bir oyunda sahne alması gereken köpeklerden biri konuk koltuklarına atladı. Bir savaşçıya saldırmak için koştu ve boğazını kemirerek ölümüne neden oldu. Savaşçının kalıntılarını incelendikten sonra yetkililer cebinde adının Sakiyama Shibaemon olduğunu söyleyen bir not buldu. Ancak bu eyalette bu isimde böyle bir savaşçı yoktu. Ertesi sabah kalıntıları tekrar incelediklerinde savaşçının görünümü Shibaemon Tanuki'ye dönüşmüştü. Aynı zamanda Ava'daki iki büyük Tanuki kuvveti arasında büyük bir savaş vardı ve her iki ordu da takviye istiyordu. Shibaemon Ava adasına borç vermek için ziyaret ettiği söylendi o efsaneye göre. Ve son olarak Ehon Huyoku Monogatari'de hikaye biraz farklı anlatılıyor. Bu versiyonda insana dönüşen ve ona büyük bilgiler getiren bir Tanuki ile arkadaş olan Shibaemon adında bir köylü var. Bir gün Shibaemon insan kılığına gir ve kendini gizle dedi Tanuki'ye. Görünüşünü elli yaş civarında bir insan görünümüne dönüştürdü ve Tanuki her gün Shibaemon'u ziyarete geldi. Böylece çeşitli efsaneler ve eski olaylar hakkında detaylı bir şekilde bilgi sahibi oldu ve bunun sonucunda Shibaemon büyük bir bilgi sahibi olarak görülerek insanlar tarafından abartılı bir şekilde övüldü. Peki bu incelediğimiz ismi tam da belirli olmayan Shibai isimli köpekle, yani Tanuki ile ne elde ediyoruz? Bazılarınız belki farkına varmıştır. Bu Shibai isimli kişinin veya köpeğin hikayesinin Amado'ya fazlasıyla benzediğini söyleyebilirim. Böyle düşünmemin sebebi ise şu örnekler. Ağaç yapraklarını altına çeviren Shibaemon, Amado'nun teknolojisini ve bilgisini gizli Konoha ile paylaşması ve böylece yaprakları altına çevirmesi sembolize edilmiş olabilir. Shibai'nin bir köpek tarafından öldürülmesine yapılan atıflar, Amado'nun nihai kaderinin başıboş köpek olarak anılan Kawaki'nin ellerinde ölmesi anlamına gelebilir. Bir diğeri ise Amado'nun Shibai olması, Shibai'nin kalıntılarına nasıl rastlandığını ve D N A'nı ve D N A'yı cyborglara nasıl aktarabildiğini açıklayacaktır. Aslında eğer sadece mutlak kudreti bir şeyleri var etmek için kullanıyorsa yaptığı şeyleri nasıl yapabildiğini biraz daha açıklamış olacaktır bizlere. Yani bu söylediklerim Shibai'nin aslında Amado olması. Bir diğer gösterge ise şu: Shibaemon'un karısı Omasu'yu kaybetmesi, Amado'nun kızı Akabi'yi kaybetmesiyle paralel bir ilişki olabilir. Ya bu buna bir atıf olmuş olabilir. Ehon Monogatari eyaletinde bahsedilen o Hapishanedeki elli yaş civarında bir insan tanımı da Amado için gayet uygun bir tanım aslında. Ya bu bahsettiğim tüm hikayeler seride bize gösterilenlerle uyuşuyor. Bunu demeye çalışıyorum. Ayrıca son olarak bahsettiğim hikaye olan Monogatari versiyonu Shibai ile Amado arasındaki Amado'nun Shibai olmasına dayanmayan potansiyel bir bağlantının alternatif bir yorumunu sunuyor bize. Amado'nun hikayede köylüyü temsil etmesi nedeniyle Shibai'nin hayatının bir noktasında Amado'ya yaklaşması, Shibai'nin ona bilgi vermesi, hatta belki de Amado'ya kendi karmasını yerleştirmesi mümkün olabilir. Bugün bahsedeceğim teori genel olarak bunun üzerineydi. Yani Shibai'nin gerçekte Amado olması veya Amado ve Shibai'nin zamanında arkadaşlık sürmüş olabilecekleri gibi potansiyel teoriler olmuş oldu. Video hoşunuza gittiyse like atıp kanala abone olmayı ve video hakkındaki görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bugünlük söyleyeceklerim bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.